Merhaba kripto severler. Altın, gümüş ve kripto paralar son yıllarda yatırımcıların yakından takip ettiği varlıklar haline geldi. Her biri farklı dinamiklere sahip olsa da küresel krizler, enflasyon, faiz oranları gibi makroekonomik gelişmeler karşısında benzer ya da zıt tepkiler verebiliyorlar. Peki bu varlıklar gerçekten birbiriyle bağlantılı mı? Yani biri düşerken diğeri mutlaka yükseliyor mu? Yoksa zaman zaman birlikte mi hareket ediyorlar? Videoyu izlerken beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Çünkü sizin desteğinizle daha fazla içerik üretiyoruz. Öncelikle yapısal farklara bakalım. Altın, binlerce yıldır güvenli liman olarak görülür. Enflasyonist dönemlerde ya da jeopolitik krizlerde yatırımcılar değerini korumak için altına yönelir. Gümüş ise benzer şekilde bir değerli metal olmasına rağmen sanayide, özellikle elektronik ve enerji sektöründe kullanıldığı için ekonomik büyümeyle de bağlantılıdır. Kripto paralar, özellikle Bitcoin, daha yeni bir varlık sınıfı olmasına rağmen dijital altın olarak anılmaya başlandı. Bitcoin'in sınırlı arzı ve merkezsiz yapısı onu bazı yatırımcılar için bir değer saklama aracı haline getiriyor. Şimdi iki bin on sekizden iki bin yirmi üçe kadar olan yıllık getirilere bakalım. iki bin on sekiz yılında Bitcoin büyük bir çöküş yaşadı. Yıl sonunda yüzde yetmiş ikiden fazla değer kaybetti. Aynı yıl altın ve gümüş de düşüş yaşadı. Ancak bu düşüş çok daha sınırlıydı. iki bin on dokuzda ise üçü de toparlandı. Bitcoin yüzde seksen yedi yükselirken, altın ve gümüş sırasıyla yüzde on sekiz ve yüzde on beş civarında değer kazandı. iki bin yirmi, pandemi yılıydı. Fed'in para arzını ciddi şekilde artırmasıyla birlikte bu üç varlık aynı anda güçlü yükseliş yaşadı. Bitcoin yüzde üç yüzün üzerinde arttı. Altın yüzde yirmi beş, gümüş ise neredeyse yüzde kırk yedi yükseldi. Bu, makroekonomik etkilerin üç varlığı birden yukarı taşıdığı nadir yıllardan biriydi. Ancak bu uyum her zaman sürmedi. iki bin yirmi bir yılında Bitcoin yeniden yükseldi. Ancak altın bu kez yüzde üç civarında değer kaybetti. Gümüş ise düşüşteydi. Bu dönemde yatırımcıların risk iştahı yüksekti ve daha fazla getiri potansiyeli gördükleri kripto paralara yöneldiler. iki bin yirmi ikiye geldiğimizde tablo tamamen tersine döndü. Bitcoin sert bir şekilde düştü. yüzde altmış dört civarında değer kaybetti. Gümüş hafif pozitif kaldı. Altın ise neredeyse yerinde saydı. Bu dönem kripto piyasasında güven kaybı yaşanmış, büyük platformların çökmesi yatırımcıları geleneksel varlıklara yönlendirmişti. iki bin yirmi üçte ise Bitcoin yeniden toparlandı ve yüzde yüz elli yedi değer kazandı. Altın da bu dönemde yüzde on üç arttı. Gümüş ise yüzde iki civarında yatay seyretti. Bu yıl faiz artırımlarının sona ereceğine dair beklentiler hem geleneksel varlıkları hem de kriptoyu olumlu etkiledi. Bu veriler bize şunu gösteriyor. Altın ile gümüş arasında genellikle güçlü bir ilişki var. Her iki varlık da enflasyondan etkileniyor ve aynı makro gelişmelere benzer tepkiler verebiliyor. Bitcoin ise daha farklı davranıyor.
Zaman zaman altınla birlikte hareket etse de genellikle daha volatil ve daha hızlı tepki veriyor. Örneğin iki bin yirmi yılında üçü de birlikte yükseldi ama Bitcoin'in artışı diğerlerinin çok üzerindeydi. Buna karşılık panik ya da likidite krizi anlarında Bitcoin çok daha sert düşüyor. iki bin yirmi iki örneğinde olduğu gibi. Buradan şu sonuçları çıkarabiliriz. Birinci, ortak bir makro etki varsa, örneğin parasal genişleme, bu üç varlık birlikte yükselebilir. İkinci, ancak güvenin sarsıldığı dönemlerde yatırımcılar riskli varlıklardan çıkarken ilk olarak kriptoyu terk ediyor. Bu durumda altın ayakta kalabiliyor, gümüş sınırlı etkileniyor. Üçüncü, Bitcoin'in yükseldiği dönemlerde altın yerinde sayabiliyor. Çünkü yatırımcılar daha yüksek getiri potansiyeline yöneliyor. Bu yüzden bu üç varlık birbirinin alternatifi değil, birbirini tamamlayan yatırım araçlarıdır. Yatırım yaparken aralarındaki bu farkları ve korelasyonları iyi anlamak, riskleri yönetmek için kritik önem taşır. Portföy çeşitliliği açısından, kripto, altın ve gümüş farklı senaryolarda farklı tepkiler verdikleri için birbirini dengeleyici şekilde değerlendirilebilir. Yatırım tavsiyesi değildir. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, bol kazançlar.